Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Uzun bir süre yoktum. Belli başlı problemler vardı. Onları hallettik. Bir aydır da yaklaşık yarışları takip ediyorum. Bugün de Ankara'ya yetişemedim ama Kocaeli programı gerçekten çok güzel. O nedenle Kocaeli tahminlerimi sizinle paylaşmak istedim. İnşallah şans yanımızda olur diyelim. Bütçelerimizi aşmadan oyunlara iştirak edersek oyunun zevkini almış oluruz. Şimdi birinci ayakta handikap 15, handikap 2, 4 yaşlı Araplar 2000 metre kum. Şimdi burada form tutan, son iki yarışını çok güzel kazanan bir numaralı Ragnar, Mertcan Çelik inip Ali Yıldız'ı bindirmişler Apranti. Kilo indirimine gitmişler burada, Apranti indirimine. Ben burada bir numaralı Ragnar'ı ilk şans safkan olarak diyorum. Daha sonra 4 numaralı Keşiftay demek istiyorum. Bir Orçun temsilcisi. Uzun kumu iyi yapacağını düşünüyorum. Görkem her ne kadar formsuz olsa da bence İstanbul'dan iyi hazırlıklarla geliyor. 1 numaralı Ragnar'ın en ciddi rakibi olur. Daha sonra sıklet avantajına sahip 7 numaralı Kuklas Cemal Paso'yla 3. şans safkandır burada. Yine Ankara'dan gelen, bir türlü kendini potaya atamayan ikinci, üçüncü, ikinci, üçüncü. Bamsi Bey, Ankara kumundan gelen atlar genelde Kocaeli'de iyi koşuyorlar. Bamsi Bey yarışın bombasını patlatabilir. Son ayakta 2 numaralı, son olarak da 2 numaralı Esarraf demek istiyorum. 1, 4, 5, 7, 2 benim ilk koşudaki ilk ayaktaki sıralamam. Dördüncü koşu ikinci ayak handikap 15 dişilere mahsus handikap 2 3 ve yukarı İngilizler 2000 kum. Şimdi arkadaşlar burada 10 numaralı Madame Çernobyl'i benim normalde alternatif tekimdir. Kendi kuponuma da tek yazacaktım ama bu yarışı inceledim. Bu yarışta bir, hatta bugün iki yarışta yani altılının ikinci ve üçüncü ayağında yarış gidişatı ile ilgili bir problem ben görüyorum. Onun için ben burada ikramiyeyi cazip hale götürmek için yanına at yazacağım Madame Çernobyl'in. İlk rakibi 12 numaralı Red Cloud Onur Yıldız'la. Bu safkan el değiştirdikten sonra bir yarış gördü. Şimdi dişi gruba geldi. Sıkleti müsait. İki tane çok güzel galobı var. Bugün yarışın bombasını patlatabilir. Daha sonra 9 numaralı Lady Pia, 8 numaralı Princess Grace, 2 numaralı Mitra, 1 numaralı Prenses Kuve, 6 numaralı Anadolu Baharı ve 4 numaralı She's the Show demek istiyorum. Dediğim gibi küçük kupon yapacaklar. 10 numaralı Madame Çernobyl'i tek bırakabilirler. Kazanma şansı çok yüksek ama yarış gidişatından dolayı ben burada kendi kuponuma yanına at yazacağım. Ve bir üçüncü ayağa geçiyorum. Beşinci koşu kısa vade 6 3 yukarı İngilizler 1900 kum. Şimdi kısa vade 6, kısa vade 7 daha önceden de söylediğim gibi hep favorinin eksik koştuğu yarışlardır. Burada da yine dediğim ikinci ayak gibi yarış gidişatında bir problem var. Ben burayı kapatacağım. Ama burada sıralama verecek olacak olursam 1 numaralı April One, 3 numaralı Karahisar, 5 numaralı Litecoin, Bitcoin'in kaba kumu yapacak bir attır. Muhakkak kuponlarda bulunsun derim. Çok geride kaldı bu at. İstanbul'da çok güzel yarışları vardı. Daha sonra 7 numaralı Wellborn son yarışını çok beğendim. 4 numaralı Zikron tekrar kaba kuma dönüyor. Ankara'dan gelen son yarışını yine çok beğendiğim güzel bir ikincilik yapan 2 numaralı Honorable. Ve son olarak da artık düzeldim bilmiyorum, bu grubun çok çok üzerinde bir at. 6 numaralı King Serkan. Bugün Kocaeli'ne geliyor. Yani kapalı kutu bir at. Normalde bu atlarla hiç alakası yok. Ama işte problemleri var. Dediğim gibi ben burayı kendi kuponumda kapatacağım. 1, 3, 5, 7, 4, 2, 6 sıralamam. Küçük kupon oynayacak arkadaşlar bu sıralama doğrultusunda kendi tuttuğu safkanları öncelikli yazarak değerlendirme yapabilirler. Geçiyorum 6. koşuya. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı. Şartlı 5. 3 yaşlı Araplara mahsus 1400 metre kum. Şimdi 1 numaralı Anka Ateşi. Yani Görkem dediğim gibi bu aralar formsuz. 1 numaralı Anka Ateşi burada bana göre ilk şans safkandır ama burada 7 numaralı Uzun Dalga çıktığı gibi bu yarışı kazanabilir. Galobunu çok beğendim. Biraz geri alındı bu at. Son galobunda gayet tatminkardı. 74 günlük bir arası var ama yani ben bunun ata yarayacağını düşünüyorum. Onun için 1, 7 ve daha sonra da 5 numaralı Demir Bey demek istiyorum. Ben buraya 3 safkanla geçeceğim. Bu 3 safkanın ayrımsız olarak yazılması gerektiğini düşünüyorum. Tabela ayağına geçiyorum. Tabela ayağı 7. koşu şartlı bir dişilere mahsus 2 yaşlı İngilizler. Şimdi burada tayları inceledim. Bu 6 numaralı Lady Conqueror tam bir kum atı pedigri olarak. En erken doğumlu tay da bu. Ocak ayı doğumlu. Diğerleri genelde Mart, Nisan ayları doğumlu. Yani gelişimini 2 ay daha önde diğer taylara göre. Alternatif bir diğer banko bu olabilir. 6 numaralı Lady Conqueror Tolga Yıldız'la. Rakip olarak yine Mehmet Kaya'nın kendi atına biniyor. Çalışmalarını da kendi yaptırmış. 7 numaralı My Pretty Girl. 1 numaralı Asistan, en geç doğumlu tay bu tay ama idmanlarını çok beğendim. Daha sonra da ayağına seri bir safkan olarak gördüğüm 4 numaralı Dubai Express demek istiyorum. 6 alternatif tekimdir. Dediğim gibi erken doğumlu bir taydır. Diğerlerine göre en az yani 1-2 ay önce gelişimini tamamlamıştır. İdman pistinde de çok beğendim. Alternatif bankomdur. 7 numaralı My Pretty Girl, 1 numaralı Asistan ve 4 numaralı Dubai Express direkt tabela ayağını geçiyorum. Son ayağı. Son ayak 8. koşu şartlı 4, 4 yaşlı Araplar 1200 kum. Arkadaşlar ben burada 1 numaralı Miray Kızı Ali Yıldız'la bank olarak öneriyorum. Ben yanına at yazmayacağım. Gördüğü yarışlardan sonra koştuğu yarışlardan sonra bana göre çok kolay bir gruba gelmiş. 56 kilo apranti indirimini de almış. Yani bu atlarla uzaktan yakından alakası yok. Son yarışını da aldanmayın. Erkek grupta 1301.30 yaptı. Ben bugün 1 numaralı Miray Kız'ın geçileceğini düşünmüyorum. Cazip bir banko. Ben kendi kuponu 1 numaralı Miray Kız'ı tek yazacağım. Kocaeli tahminlerim bu şekilde. Herkese bol şanslar diliyorum. Kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.